Bize niye düşmüyor yani?
Büyük ihtimal Twitter'a düşmüştür o. Antep'te bomba düştü. Sokaktayız. Haber. Tık sonunda yakala. Bir şey düşürdünüz ya.
Vallahi huzursuz ettiniz. <laughs> Ya İlhan oğlum ya. Ali abiye yazın, Ali abiye.
Şehirleri bombalar yağdı her gece biz durmadan sevişirdik. Gizcim bu şarkı benden sana gelsin. Şehirlere bombalar yağdı her gece. Gizcim burada mısın?
Oğlum yok, hiçbir şey çıkmıyor ya.
Kral ne olur bu savaş muhabbeti sizce lan biz ne anlarız savaştan?
Antep en son el falan. Abi hiçbir şey yok yani, şu an giriyorum. Forumlara da bakıyorum, yok yani, hiçbir şey yok.
Bence sallıyorlar ya.
Abi hadi biri sallıyor, ikisi sallıyor, üçü sallıyor. Double. Kardeş çok kişi yalan diyor ki İsrail tankı İsrail'e girmiş, Türkiye ile alakalı. Ya şu an nedir yani, savaş çıkmış mı, bomba atılmış mı, ne olmuş abi? Herkes her ağızdan bir şey çıkıyor ya.
Harbiden doğru konuş. Savaş başladı.
Aha bu da <laughs> savaş başladı. Abi taşak mı geçiyorsunuz?
Oğlum ipnelik yapmayın lan, böyle bir şeyin şakası yapılmaz oğlum.
Ulan şimdi yüz kişi bir şey söylüyor. Bir kişi şüpheli bir şey söyleyince kaçıyor benim şey.
Bir daha Türkiye'ye giremeyiz oğlum. Arabanı s*** bizi buradan Türkiye'ye gitmek istesek.
Abi salarlar herhalde.
Vallahi kapıdan sahibi izleyin, savaş başladı. Abi sallamıyorsunuz değil mi? Ciddisiniz yani.
Abi haberlerde de bir şey göremiyorum. Bilmiyorum, Twitter'a da bakacağım ben. Ben senin de abi sövecektim tam.
Üzülürüm abi. Yine beygirleri koşturmaya başladı bu. Sallıyorlar. Bence de sallıyorlar ya.
Attı bir tane.
Sıkıntı mısınız? Sıkıntılı mısınız? Çok sıkıntılıyız kanka.
İsmail abinin ruhu. Baktım hiçbir yer. Ben de baktım abi, hiçbir yerde yok ya. Abi arayın Antep'ten tanıdığı. Antep'te tanıdık yok kanka.
Harbiden Antep her yerde var, orada yok.
Kardeşim öyle bir şey yok. Kafanız rahat olsun. Ya ben de şimdi baktım. Haber kanallarına baktım ve yok. Bir şey gözükmüyor yani.
Arkadaş aradı, Antep'te sınır. Ciddi misin lan? Ortalığı yaygaraya vermiyorsun değil mi İsmail? Bu ne güzel müzik ama.
Aynı şey eski şey müzikler <laughs> oluyor ya.
Ne yakaladık? Bak burada güzel var. Olur olur.
Olur. Olur de.
Kocaman yarak kadar balıkları tutmuşsun, olur.
Ayatollah hiç fark etmez biliyor musun? Oraya insinler kanka, sağ çıkamazlar.
Bir tane daha atsana şuraya be. Güzel.